Tevhid denizinden katre demiş. Katre meselesi. İfade-i meram. Oradan okuyorum sırasına göre. Malumdur ki insan hasbelkeder pek çok yollara sülük eder. Hasbelkeder yani kader mevzu içerisinde pek çok yollara sülük eder bu meselede. Denk gelir veya kaderin tecellisi, hususi kendi ihtiyarıyla veya kaderin sevkiyle efendim. Tabii kaderin sevkiyle meselesi, kendi ihtiyarı meselesi yine kaderin içerisindedir. Bunu da biliyorsunuz. Kaderin tabakaları var. Tabii bu detaylandırmıyorum. Ve o yolda çok musibet ve düşmanlara rast gelir. O yollarda çok musibet ve düşmanlara rast gelir. Bazı, bazen kurtulursa da bazen boğulur. Bazen kurtulursa da bazen boğulur. Burası önemli yani. Bazen kurtulursa da bazen boğulur. Böyle bir hakikat de var. Bazen ben de ben de kaderi ilahinin sevkiyle pek acip bir yola girmiştim. Pek acip bir yola girmiştim. Pek çok belalara ve düşmanlara tesadüf ettim. Pek çok belalara ve düşmanlara tesadüf ettim. Fakat acz ve fakrımı, fakrımı vesile yaparak bu cümleyi iyi kavrayalım. Neymiş? Burada Üstad Hazretleri altını söylüyor, üstünde söylüyor meselenin. Acz ve fakrımı ne yapmış bu düşmanlarla karşılaştığında, boğulacak hadiseler karşısında, boğulduğu hadiseler karşısında diyeyim belki icabında. Haddimi aşarak. Ama ne diyor? Acz ve fakrımı vesile yaparak iltica ettim. Rabbime iltica ettim. İnayet-i ezeliye beni Kur'an'a teslim edip Kur'an'ı bana muallim yaptı. İnayet-i ilahiye, ilahi yardım. İnayet-i ilahiye beni Kur'an'a teslim edip Kur'an'a muallim yaptı. Acayip, acayip yani. İşte Kur'an'dan aldığım, Kur'an'dan aldığım dersler sayesinde, Kur'an'dan aldığım dersler sayesinde o belalardan halas olduğum gibi nefis ve şeytan ile yaptığım muhaberelerden de muzafferat, muzafferen kurtuldum. Nefis ve şeytanla muha- yaptığım muharebelerde, savaşlardan muzafferen kurtuldum. Bu en büyük savaş da budur biliyorsun. Büyük cihat dedi Hazreti Peygamber Efendimiz'in. Hani diyorum küçük cihattan şimdi büyük cihata gidiyoruz diyor ya savaştan. Millet yaralı filan, yaralarını sarıyor filan, şehitler vermiş ama ne diyor? Küçük cihattan büyük cihata gidiyoruz diyor. <laughs> Biliyorsunuz ne bu? İşte bu nefiste olan mesele.
Nefis ve şeytan ile yaptığım muha, muha, muharebelerden de e, efendim muzafferen kurtuldum. Bütün ehli delaletin e, efendim vekili olan nefis ve şeytan şeytanla ilk müsaademe Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah illa, illa billah ve la havle ve la kuvvete illa billah kelimelerinde vuku buldu. İlk karşı ilk müsaademe burada olmuş. Bu kelime üzerinde olmuş. Subhanallah velhamdülillah ve Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu kelimelerin kalelerinden tahassun ederek o düşmanlarla münakaşalara giriştim. O düşmanlarla münakaşalara giriştim. Her bir kelimede otuz defa meydan muharebesi vuku'a geldi. Her bir kelimede. Yani Risale-i Nur'da buraya yazıldığı gibi değil sadece. Üstad Hazretleri ne süzgeçlerden süzmüş de meseleleri yazmış. Bunları bilelim yani. Bir kere de okuyoruz ama hani elle yapılmış mükemmel dolmalar gibi gönderiyoruz ya mideye, böyle hazır, saatlerce hazırlanmış yemeklerin eziyetler gibi löp löp atıyoruz ya. Bu da Üstad Hazretleri mutfak tarafından haber veriyor. Bunun mutfakta hazırlanışından. Öncesi yok çünkü bu meselelerin. Bakın tekrar diyorum. Bu yemekler önce tadına bakılmadı bu yemeklerin. Tamam mı? Öncesi de yoktu. Tamam mı? Hani biz bunu lokantada hazır gibi görüyorduk ama ondan sonra bu meselede bu meselenin öncesi de yoktu. Her bir kelimede otuz defa meydan muharebesi yaptık. Meydana geldi. Bu Risale'de yazılan her bir kelime, her bir kayıt kazandığım bir muzafferiyete işarettir. Evet, fesubhanallah. Acayip yani. Nefsinde öyle tecrübe etmiş ki otuz defa süzgeçlerden geçmiş her bir meselesi. Evet. Bu Risale'lerde, evet yani tabii biz ne kadar yüzeysel bir iman yaşıyoruz, Allah affetsin ifademi. Hani yani arzu etmeyiz böyle olmasını ama hani bilelim yani nispi olarak konuşacaksak. Ve bunlardan uçup kanatlandığımız falan düşünüyor ki ya. Üstad Hazretleri bunu <laughs> okyanusun dibinden üste çıkardığı hazinelerden bahsediyor. Biz kıyıda oynayan kum çocukları gibiyiz. Yani kumda kaleler yapan. Üstad Hazretleri okyanusun dibinden harikulade çıkardığı taşlardan şeylerden bahsediyor. Kaç derece meselelerden geçirdiğine. otuz defa ne demek yahu? Biz yani bir kere şöyle okuyup da bir kelimeyi anlasak burada lezzetlenip uçurup kanat takıyoruz bir yerimize. Anlatabildim mi? Üstad Hazretleri bu işi otuz defa <laughs> diyor. otuz, hani sen bunu otuz fersah dibe daldım de. otuz defa bunu şey ettim de. Anlatabildim mi? Derinden çıkardım de.
Evet. Ve her biri diyor muzafferetime bedeldir diyor her bir kelime. Biz de okuyoruz da bunun arkasındaki geçen maceraları bilmiyoruz. Aa, ne tefekkür etmiş ya işte bizimki dudak tiryakiliği gibi oluyor o zaman. Aa, Üstad Hazretleri düşünmüş. Ya düşünmüş değil, yaşamış adam. Yani yanlış adam dedim, Allah affetsin <laughs> yani. Yaşamış Üstad Hazretleri bunu ya. Yaşamış. Şimdi biz yaşamak ulan biz de yaşayıp havasına dönüyor ama bak tekrar ediyorum. İşte kemalat mevzu. Bu kemalden bu mesele böyle anlaşılır. Anlatabildim mi? Onu Hazreti Üstad ise bunu otuz defa tam yaşamaktan bahsediyor. Hakiki noktada. Biz yaşamak değil de sadece görüntüsüne memnun olan insanlarız. Ha harikulade falan deyip geçip gidik. Ama bunların her biri birer alem bayraktır diyor Üstad. Bunun bir altyapısı var. Bir ömür var yani meselede. Diyor yani. Ben buradan bunu anlıyorum. Yanlış anlıyorsam Allah affetsin. Efendim. Bu risalede yazılan hakikatler zıtlarına bir imkanı vehmi kalmayacak derecede yazılmıştır. Fesubhanallah. Yani gayri kabil rücuya imana sebep olacak hakikatlerdir. Çünkü zıtlarına imkan gel kalmayacak şekilde tam itminan derecesinde yazılmış hakikatlerdir. Aklın harikulade ispatlarıdır. Yani aklın ruh derecesinde kuvvetli ispatlarıdır. Hakka, hakikat, il, ilmel yakın ama öyle ilmel yakın, hakkal yakın derecedeki ilmel yakın planlardır. İmkanı vehmi kalmayacak derecede, yani bırakın hakikati, vehmi imkan kalmayacak derecede hakikatler yerlerine oturtulmuştur diyor. Böyle İslam tarihinde böyle bir hakikat yerine oturtturma metodu hiç gözükmemiş. O yüzden fenler bu meselelere dokunamaz. Fenler olsa olsa bu mesele açıklar. Yardımcı olur. Ama gelip de tersine bir şey diyemez. Bunu söylemek istiyorum. Yol bulamaz ki girsin. İmkanat daireleri içerisinden de giremez. Potansiyeller açısından da giremez. Öyle mükemmel bir plandan bahsediyor Risale-i Nurlar. Yani sadece Üstad Hazretleri düşünmüş de ilmiyle yazmış gibi meseleyle olacak bir mevzu değil. Bakın size söylüyorum. Bunun altını üstünü çiziyorum yani. Çünkü diğer tefsirlerle karıştırıyor insan evladı. Biz, Ahmet hocamız da diyordu bundan üç sene önce. Ya diyor biz bunu Suriye'de işte Mustafa Sabri Hoca'nın yazdığı gibi, tefsiri gibi biliyorduk. Meşhur Osmanlı uleması, son müftü gibi. Yani şey gibi biliyorduk diyor. Veya eserlerini, Risale-i Nur biliyorduk ama hani klasik tefsirler usulünden. Yani bu da öyleden bir sıradan hani. Gerçi Büyük Mustafa Sabri Efendi büyük saygı hürmetleri var. Hani demek ki böyle buna hürmet edeceğiz. Bunun içinde bunlar olduğunu ben bilmiyordum. Hayal bile edemezdim diyor Ahmet Hoca. Sonra biz Ahmet Hoca'ya. Risale-i Nur'larda. Esas ümmet bilmiyor bunun içindeki bu mevzuların böyle saklı olduğunu. Bak ben size açık açık ifade edeyim. Var diye bizim rahmetli Özal o şekilde. <laughs> Elinde de kalemi alırdı o şekilde. Aklıma geldi yani. Ondan sonra bu Risale'de yazılan hakikatler zıtlarına bir imkanı vehmi kalmayacak derecede yazılmıştır.
Uzun bir hakikate deliliyle beraber bir kayıt veya bir sıfatla işaret yapılıyor. Uzun bir hakikate deliliyle beraber, deliliyle işini alacak. Ama bir kayıt veya bir sıfatla işaret yapılıyor. Uzun bir hakikat de olsa. Delille beraber zımbalıyor. otuz derece derinlikten getiriyor meseleyi. Bunları bilelim. Biz yüzeyinden bakmaktan lezzet alıp kendimizi uçuk zannediyoruz. İfade edebildim mi? Birisi otuz derece derinden meseleleri koymuş bu meselede. Evet. İhtar. Bu zamanın cereyanı benim gibi çoklarını vehmi tehlikelere atmıştır. İnşallah bu eser Allah'ın izniyle onları kurtaracak ümidindeyim. Yani bu mesele, ben ikinci şu havası hissettim bu meselede. İkinci şu diyor ki Üstad Hazretleri bunu okuyarak, anlayarak yapan birisi inşallah imanı, imanla kabre girer, imanı kurtarır inşallah diyor. İkinci şua için söylüyor. Bunu belirtmek isterim. Ben ikinci şua o yüzden ben senelerce üzerinde durdum. Ayrı ayrı paragrafın her cümlesini çalıştım. Çünkü imanla kabre, kabre, imanla kabre girmekten daha önemli bir insan evladının nesi olabilir? Bana bir şey gösterin. Aha bu değil. Yanına yaklaşacak bir şey de gösterin bana. Aha bu değil. Hiç açık ara fark eder. O zaman ikinci şua ne kadar yatırım yapsak yani ki hepsini yapmak lazım ikinci şuayı kavramak için. Tamam mı? Üstüne not düşmüş ya ikinci şuada resmen diyor. Anlayarak tetkik eden, kavrayan kardeş inşallah imanla kabre girer diyor. Çok net. Ve bunu Üstad Bediüzzaman diyor yani. Hani ben desem abi diyeceksin ki ya. <laughs> Bu ne abi falan diyor. O dese bu dese abi kim dese ha dese yani geç hikaye. Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor bunu. İkinci şuayı böyle tetkikle, tahkikle anlayarak gözden geçiren ve kavrayan insan. Tamam mı arkadaş? Evet. Yani bu konuda ikinci şua için her mevzuda dalınmaz mı? Bence dalınır yani. İnsanın imandan daha önemli mevzu var. Yani nasıl kıyametin kopmasından önce senin kıyametin kopması esas önemli olansa, şimdi insanlığın imanını kurtaracaksan çoluk çocuk hep beraber önce kendi imanını kurtarmak zorundasın. Bunun farkındasın değil mi? Ey Risale-i Nur okuyucusu. Bu noktada ikinci şua yapılan her yatırım en büyük yatırımdır. Evet. Neyse ikinci şua dersimiz değil ama konu açıldı öyle geçti. Şurasını da okuyuvereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Elhamdülillahi ve salatu ala nebiyyi. Bu Risale dört bab ve bir hatime, bir mukaddeme üzerine tertip edilmiştir. Katre Risalesini okuyorum. Tevhid nezdinden Katre. Efendim bu Mesnevi Nuri'de geçiyor. Mukaddeme kırk sene ömrümde, kırk sene ömrümde, otuz sene tahsilimde yalnız dört kelime, dört kelam öğrendim. Dört kelime, dört kelam öğrendim. Tafsilen beyan edilecektir. Detaylı olarak beyan edilecektir. Burada yalnız icmalen işaret edilecektir. İcmalen. Bunlar Risale-i Nur'larda zaten tafsilen beyan ediliyor hakikaten. Ama burada icmalen beyan edildiğini görüyorsunuz ve top, toplanmış temerküz halde bahsediliyor.
Kelimelerden maksat, ama bakın bir kelime bu kadar ifade edebilir. Bir, bir konunun önemi bu kadar mükemmel ifade edebilir. Şu kadar ömrümde diyor, dört kelime öğrendim diyor. Dört kelime. Dört kelimeyi söylüyor. Mana-yı harfi, mana-yı ismi, niyet, nazar. Ben sadece benim bir arkadaşım, liseden arkadaşıma bir iş teklifi gelmişti. Onu değerlendiriyordum. Ve ben ona niyet ve nazar dedim, şu kadar kelime öğrendim ben dedim. Allah affetsin ifademi demedim ki Üstad Bediüzzaman söylüyor deyip de buz gibi soğutmayayım dedim ortalığı. Çünkü tamamen bir meseleyi kazanmaya çalışıyorum karşı tarafı. Kendimi biraz hani böyle üstadın ceketini giymiş üzerine e, sahte üstad gibi bir şeylik yaptım. Allah affetsin, üstadçılık oynadım. Dedim şöyle dedim, ben şöyle bir dört kelime öğrendim dedim. Tamam mı mesele? Ama ikisini söyleyeyim sana dedim. Niyet ve nazar dedim. Bana fikrimi alacak ya. Abi sustu. Hiç din diyanet mevzunda uzun git gidemeyeceğim bir adam niyet ve nazar meselesinden konuya girip bakış açısı meselesi üzerine girip de konuyu böyle irdeleyince yarım saat beni dinledi. Tren, trende gidiyorum, trende telefonu kapatmadı. Daha da dinledi, daha da dinledi. Çünkü dinin böyle bir şey olduğunu bilmiyor. Bu meselelerin, bu meselelerin, bu kelimelerin de önemi ne kadar parladı gözümde bir, bir anda dedim ki. Meselelere hep böyle bakmak mı lazım acaba? Hani mana-yı harfi, mana ismi meselesi zaten var. Ama zaten niyet ve nazar içerisinde zaten bunu koyuyoruz değerlendirirken dedim. Tamam mı? Dedim de dedim. O anlattım. Ama büyük bir lezzet aldığını fark ettim. İnsanlar dedim buna ne kadar muhtaç. İşte elin Amerikası daha bunu keşfedip de bizden beş yüz dolar para istemedi. Hani hafta sonu şeyden, otellerden. Daha bunları keşfetmediler, emin olun. Onu söylemek istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın masivasına, yani kainata mana harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Onun derken o'yu büyük yazmış. Yani Hazreti Allah namına onun hesabına bakmak lazımdır. Mana harfi ve onun hesabına bakmak lazımdır. İşte iman yahu. İşte iman. İman gözlüğü, iman bütün kainatın anlam kazandığı nokta budur. İşte senin sanin olan irtibatın, e, imbisatın budur. İfade bildim mi ne demek istediğim? E, iman budur. Mana harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Mes mana ismiyle esbab hesabına bakmak hatadır. Belki küfre giden en büyük yoldur. Belki diyorum, doğrudan demiyorum. Hemen baktın düştün de demiyorum. Anlatabildim mi? Evet, her şeyin iki ciheti vardır. Bakın bu kainat da böyledir. En başta kainatı diyorum. Bütün yaratılışın iki ciheti var.
Hani bilim adamları her konuda, agnostik, ateistik adamlar her konuda yanlış söylüyor değiller. Ama bakış açıları yanlış. Yanlış taraftan baktık için o tarafla ilgili mevzuları yaşayacaklar. Çünkü bu her şeyin iki tarafı var. Ulan bunu hangi İslam alimi gelmiş bugüne kadar söylemiş? Sadece hata ediyorsunuz demiş. Ben demiyorum hata ediyorum. Bak burada her şeyin iki tarafı var diyor usta. İki tarafı. İki veçi var. Böyle bir imandan, kainatın hakiki manasından bahsediyoruz. Durup dururken adamların ayağı kaymıyor yani. İmtihan ya. Bu meselede demek ki bir potansiyel var. Yani böyle bir alan açılmış sanki gibi. Ki o imtihanı kaybediyor. Durup dururken değil. İfade edebildim mi? İmtihan değil mi kardeşim bu? Evet. Ben çok pardon, özür diliyorum. Bir dakika geliyorum. Ediyorum ben. Kısaca okuyorum, devam ediyorum. Kendi her şeyin iki yüzü var arkadaşlar. Tamam mı? Bir ciheti hakka bakar. Bir ciheti hakkı bakar. Bu kainat dahil olmak üzere. Bir ciheti hakka bakar. Her şeyin iki veçi var. Diğer ciheti de halka bakar. Diğer ciheti de halka bakar. Halk. Yani sen bunu halk derken halk, yaratılmış şeyler manasına da alabilirsin. Halk, halk etmekten geliyor ya. İ B B'nin halk ekmeği demiyorum. Halk etmek yani. O manada diyorum yani. <laughs> O da birbirine benziyor gibi. Evet. Bu arada İ B B'de bir sorun varmış da bilmiyorum o halk ekmekle ilgili bilmiyorum. Geçen gün televizyonda konuşuyorlar da detaya dalmayacağım. Ne oldu bu işler? Birbirine sardı, samanla çöp birbirine mi karışır o işlerde? O ayrı mevzu. Her neyse, evet. Halka bakar ikinci ciheti. Halka bakan cihet, hakka bakan cihete tenteneli bir perde. Evet, neymiş? Halka bakan halk, yaratılış, yaratılmış şeyler tarafına bakan cihet, o cihet neymiş? Hakka bakan cihete, hakka bakan cihete tenteneli bir perde, ince tenteneli bir perde. İnce ama kalın değil. Ama sen ona odaklanırsan o inceliğine rağmen perdeye, perde kalınlaşır. Şaşı bak şaşılar var ya, eskiden dergilerin arkasında çıkardı. Onun gibi düşün. Baktıkça böyle şaşır, gözlerin şaşı oldukça bir şey şekil ortaya çıkıyordu. Anlatabildim mi? Hani öyle bir şey söyleyeyim. Hakka bakan var ya, komik gibi gelse de inan ki samimi söylüyorum, durum biraz da öyle yani. Şaşı bak şaşır mevzu var yani. Hakka bakan cihete tenteneli bir perdedir. Nedir? Halka bakan, yaratılmış şeyler tarafına bakan kısım. Ama onun üzerinde çok durup da oraya odaklanırsan hakka bakan kısım tamamen kalın bir perde altında kalmış olur.
Burasını ifade edebildim mi? Şu an ateizm ve agnostik meseleleri öyle bir odaklanma problemi var ki eyvah ki eyvah. Ben de diyorum ki bak bu bir odaklanma meselesidir. Demiyorum oraya bakmayın ama baktığın şeyin ne olduğunu bil. Hemen T B bir nazarla bakarsan, ikinci bir bakış açısıyla bakarsan bunun arkasındaki e, e, geniş planı görürsün. Diyorum. Diyoruz. Nurcular olarak yani. Yoksa bu perdeye de bakmayın elbette denilmez. Adam o perdenin profesörü olmuş bir noktada. Yalayıp yutmuş. Ama problem şu, bu kadar yalayıp yutunca başka bir şey gözü görmez olmuş. Onun ince perde olduğunu bu kadar hayatını verdiği halde, tamam mı? İnce perde olduğunu artık anlayamaz olmuş. Gözleri boğuk boğuk olmuş. Arkasını göremiyor. Yani aynadaki hafif tozlar bilmem neye bakarken aynadaki güzeli göremiyor gözüken. Tozlar, leke var derken bilmem ne derken esas güzel gözükmüyor. Ya sen aynaya o toz için bakmıyorsun. Üzerindeki şey için bakmıyorsun, boyası için bakmıyorsun. Neye bakıyorsun? O aynadaki güzellik için bakıyorsun. Aynaya o zaman öyle bak. Yani o toz, eğer aynadaki güzel odaklanırsan toz göze batmaz. O renk şeyi göze batmaz, hataları, kusurları aynanın varsa kendine göre, sana göre. Ama sen toza odaklanırsan burada da bir kir, burada da çöp, burada da bir ıvır zıvır dersen <laughs> aynadaki güzel kaybolur. O bakış açısı içerisinde. Gerçekte kaybolmuyor ama senin bakış açında kaybolur. Anlatabildim mi? Sonra sorarlar sana aynadaki güzeli görmedin mi? Ne güzeli? Ben toz toprak gördüm. Şunu gördüm, bunu gördüm. Ya aynadaki güzeli görmedin mi? Yo vallahi orada boya taneleri vardı. Köşede tozlar vardı. Onunla uğraşıyordum. Bunu vakit geçmiş. Beni uyandırdılar. Bak kardeşim sen vakit kaybetmişsin. Boşa geçmiş ömrün. Evet. Şeffaf bir cam parçası gibi altında hakka bakan ciheti istinadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Yani bir ince perde gibi. Tamam mı? Esasında seni de oraya sevk etmeli. Merak ettirmeli. Bir yönüyle de bu yönüyle de. Binaenaleyh nimete bakıldığı zaman, heh, nimete bakıldığı zaman efendim, nimete bakıldığı zaman mun'im, mun'im m'yi büyük yazıyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın ismi nimet. Nimete bakıldığı zaman nedir? Oksijen. Yani ben ona karbondioksit türünden, diğer şey türünden bir gazdır demiyorum. Oksijeni başlı başına nimet olarak görüyorum. Yani mun'im ismini fark ediyorum. O oksijenin e, o ikisinin bağında, kovalent bağlarında, tamam mı? E, gezi bağlarında kaybolmuyorum. İzah edebildim mi? Ben kaybolmakta demiyorum. Esas her detayda yine Allah bilinir, görünür de o meselede. Ama sen öyle meselenin içinde kayboluyorsun ki oksijenin nimet olduğunu fark etmiyorsun.
Ya diğer gezegenlerde yok işte. Bak çok basit, sana bir izahta bulunayım. Diğer gezegenlerde oksijen yok. Ayrıca bir gezegen sırf oksijen olsa yine problem, yine insan yaşayamaz yani. Sırf oksijen olsa. Ortalık yanar, bırak insanı, böcek de yaşayamaz, bitki de yaşayamaz. Devamlı yangın yerine döner. Doğru mu? Bu meselede. Ama mükemmel bir şekilde oksijen de doğru oranda, tamam mı? Ve tam solunabilecek seviyede, ona göre de nitrojeni var içerisinde. Yüzde yetmiş. Anormal. Halbuki biz oksijen soluyoruz yüzde yirmi küsür. Hani bizim ihtiyacımız olan. Hani hastaya oksijen vereceğiz. Halbuki normalde nedir? Düşünsene. Hani hiç hastanın neyle beslendiğini bilmiyorsun. Havada en çok azot var. Verin azot arkadaşa, ölsün o zaman. Çünkü azotu verirse ölecek. <laughs> Ama neyi veriyorsun sen? Oksijeni veriyorsun. Ama havada en fazla olan hangisi? Azot. Ama sen dağlara çıktın mı bu karışımı yutuyorsun ama sağlıklısın. Oksijen içinden alıyorsun nefes aldığın zaman. Ama ağzının içindeyken azotlu karışım giriyor. Doğru mu yanlış mı? Şimdi oksijen nimet mi kardeşim? Her yönüyle baktım. Sen şimdi bunu molekülü de incelesen nimettir. Tutuştursan da nimettir. Doğru mu? Başka gezegende oksijen molekülü görsen de nimettir. Buradaki nimeti daha da artar yani nimetiyet derecesi. Yerleşim planıyla, oranıyla, yapısıyla, oksijen özellikleriyle, yanıcı olmasıyla her şeyle nimettir. Bütün her şey nimettir. Yani munim gözükür. Ama sen bunu onunla kovalent yapar, yapar. Yukarı çıkınca O üç olur. Oraya inince H iki olur. Buradan da B iki O dört olur. S O dört olur. Buradan da O olur, o alkol olur, bilmem ne gibi hikayelere dalacaksan bu sırada bir durup da nefes almazsan o kalın ince perdeyi kalın görmüş olursun. Çok kalın görürsün. Munimi hiç göremezsin. Bunda munimin nimet veren elini görüp de baş göz üzerine diyemezsin. Hikaye bir durup nefes almadın ya. Devamlı anlatıyorum. Bir dur, sakinleş. Bak sana bunun nimet olduğunu göstereceğim. Evet. Binaenaleyh nimete bakıldığı zaman munim, sanata bakıldığı zaman sani. Yani o mükemmel ormana, sedir ağaçlarına, meşe ağaçlarına baktığın zaman yerleşim planlarıyla, dağlara kadar çıkmasıyla, meyveleriyle, her şeyle, otlarıyla, bütünlüğüyle sani gözüküyor. Yeşilin yetmiş türüyle, bin türüyle, en güzel tonlarıyla, güneş vurduğu zaman da ayrı tonlamalarıyla, gri bulutlu havada da ayrı güzel bir havasıyla, yağmurlu havada da güzel kokularıyla. Duyuyor musun? Orada da sani gözüküyor. Bu meselede. Başka gezegende yok. Altını çizeyim. Burada da kaybedersen yerine koyamıyorsun. Elle diktiklerini tutmuyor yerini. Tutmuyor kardeşim.
Ha, bak vücut demiyorum. Üzerinde bir gömlek var. Dikiş attığın zaman asla eskisi gibi olmuyor. Bu nasıl bir gömlek abi diyeceksin ya. Bak öyle bir gömlek. Dikişi belli oluyor yani. Bir daha geçmiş olsun. Evet. Sanata baktığı zaman sani gözükecek. Nimete baktığı zaman mun'im gözükecek. Esbaba nazar edildiği vakit, sebeplere nazar edildiği vakit, müessir hakiki, zihne ve fikre gelmelidir. Sebeplere bakıldığı zaman da buluta bakıp da yağmuru buluttan ne güzel gönderiyor ihtiyacı vakti vakti demeyeceğin, bu büyük dallamalık olur. İşte fizik hadisesidir bu. O basınç farkıdır. O sırada sıcak artınca basınç olur. O yüzden de ihtiyacı varmış gibi olur filan falan dersen tamam, bu nimet körlüğüne yol açar. Devamlı kör olursan da nimet noktasında hani kolunu oynatamayan devamlı alçıda kalan adam nasıl kolu kasları zayıflar sonra ancak fizik tedaviyle altı ay sonra Allah korusun açıldı kolu bacağı. Ancak fizik tedaviyle kolunu bacağını oynatıyor. Yanlış mı söylüyorum ben? Eskisine caddeye gelir mi? İşte şimdi bu kadar küfür içerisinde adamlara da Hazreti Peygamber sırrı hariç herkes fizik tedaviye muhtaçtır. Hani imana gelse bile fiziksel tedaviye muhtaç. Fizik tedavi. Bir gidecek gelecek yani. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Çünkü o nimet görme meselesi kazanılması lazım. Hatta bu nimet görme işi başlı başına Müslümanlarda problem yahu. İnanıyoruz diyenlerde. İfade edebildim mi? Ve şimdi devam ediyorum. Sani esbab-ı nazar vakit müessir hakiki zihne ve fikre gelmelidir. Ve keza nazar ile niyet mahiyeti eşyayı tahir eder. Nazar ile niyet mahiyeti eşyayı, bakın eşyanın mahiyetini ne yapıyor? Değiştirir. Ya ben demek ki derse tevafuk ettiğini düşünüyorum. Ben dedim ki Hazreti Peygamber sohbetine inikas eden, bu tecelli eden esma senin ne dedim? E, sen bir eşyasın sonuçta, eşyasın. Çünkü maddeden yapılmışsın bu noktada, doğru mu? Madde kısmında beraber. Tamam, her şeyinle eşyasın. Ne yapıyor? Tağyir ediyor. Sadece nazar niyet ediyorsa esma hayli hayli edecek yani. Çünkü esmanın neticesi bu meseleler. Tevafuk etti sayıyorum. Nazar ile niyet mahiyeti eşyayı ne yapar? Tağyir, tağyir eder. Günahı sevaba, sevabı günaha kalbeder. Ya nispi işlenmiş. Toprağı bol olsun Einstein bayağı doğru söylemiş. Kainatın şu kadar yüzde doksan dokuzu, yüzde yüzü demiş. Mi ya? Bilmiyorum o oranı. Nispi demiş. Göreceli izafi demiş. Bir de hani şey var. İzafiyet teorilerini de ayırmış ikiye. Meselede. Bir, bir, hatta iki türlüsü vardı, unuttum ben şimdi. Bunu bir meselede unuttum ama sonra hatırlarsak söyleriz. Ondan sonra. Evet, niyet adi bir hareketi ibadete çevirir. Gösteriş için yapılan bir ibadeti günaha kalbeder. Yani ibadet bu ama gösteriş için günah oldu. Hadi bakalım. Yapmasan daha iyiydi.
Ama adi bir hareket sıradan ibadet maksadı da doğrudan taşımadı ama sen Allah için yaptın. Resmi ibadet değil. Belki senin tüm resmi ibadetlerini solladı Allah nazarında. O güne kadar yaptın. Allah'a öyle bir yakınlık elde ettin. Abi öyle bir şey oluyor mu? Olmuş ya, hadiste var. O kötü kadın, hani meşhur, kötü yerlere düşmüş kadın. Bir köpek ölmek üzere. O şeyde mi, çölde mi, ormanda mı artık her neyse unuttum ben, çölde yanılmıyorsam. O kuyunun dibine iniyor. Ayakkabısının tersiyle suyu çekiyor. O köpeğe suyu veriyor. Cenneti kazanıyor. Nerede resmi ibadet burada? Birisi söylesin bana. Başına Sübhaneke mi okumuş yoksa? Kıbleye mi dönermiş bu esnada? Ne demek istediğimi artık bak, resmi ibadeti küçümsemiyorum. Ama bırak resmi ibadetleri. Senin resmi bütün ağır günahlarını ortadan kaldırabilir. Bir hareket yani, bir niyet. Doğru mu, yanlış mı? Evet, bu noktada niyetlerimiz çok sağlam olacak. Arkadaşlar, kardeşler. Allah'tan niyetlerimizin düzeltilmesini isteyeceğiz her zaman. Bu da var. Çünkü elimizde olmayabilir. İçine karışıklıklar da olur. Allah affetsin. Maddiyata esbab hesabıyla bakılırsa cehalettir. Ha budur. Perde hesabına, aynaya, aynada güzel tozlar hesabına bakarsan bu cehalettir. Çünkü ayna maksat güzeli göstermesidir. Üzerindeki tozları <laughs> göstermek için değildir. O tozları siliver bir zahmet. Bir zahmet sil. Allah hesabıyla olursa marifet ilahidir. İşte iman budur. Allah hesabına olursa marifet ilahidir. Arkadaşlar ben kendi yaptığım dersten acayip lezzet aldım derdim. Şimdi kendi kendime övermişim sümbaşı. Ya ama hayır, burada okuduğum üstadlar zaten eseridir yani sonuçta. Çok, ben çok seviyorum bu dersi. Şimdi ayrı bir keyifle okudum yani o noktada. Yoksa sümbaşa espri olsun diye söyledim onu o şekilde. Allah tesirini halk etsin. Allah üstadımızdan ve onun talebelerinden ebeden daima razı olsun inşallah diyorum.